Trabzon Milletvekili Sayın Ahmet Kaya. Buyurun Sayın Kaya.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Kıymetli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün 10 Kasım'dı. Bu toprakları bize vatan yapan büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 83. ölüm yıl dönümüydü. Onu rahmetle, minnetle ve özlemle anıyorum. Bizlere cennet gibi bir ülke, cennet gibi bir vatan bıraktı. Fakat sonrasında bu vatanı yönetenler, bu ülkede iktidar olanlar maalesef onun emanetinin kıymetini bilmedi. Bilmediği için de arkadaşlar bugün bizim 10 liramız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 10 lirası bir Amerikan dolarına eşit hale geldi. Eğer bu ülke Büyük Atatürk'ün söylediği benim manevi mirasım akıl ve bilimdir sözünden biraz ders alsaydı, yönetenler bu sözü anlayabilmiş olsaydı bugün bu tabloyu yaşamıyor olacaktık. Üzülerek ifade ediyorum arkadaşlar, maalesef ülkeyi yönetenler ne Atatürk'ü ne onun sözlerini ne de söylediklerini anlamamışlar. Değerli arkadaşlar, AKP Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 24 Haziran seçimlerinden yaklaşık 5 gün önceydi yanılmıyorsam, çıkmıştı ekranların başına, iyi hatırlayacaksınız. Demişti ki bu kardeşinize yetkiyi verin, dolarla, kurla, enflasyonla nasıl mücadele edilir bunu sizlere göstereyim. Öyle demişti, iyi hatırlıyorsunuz. Ve bir başka konuşmasında da 1 dolar 1 TL olacak demişti. Hatırlıyoruz bunları, hepimiz hatırlıyoruz. Bunları yaşadık. Az önce de gösterdiğim gibi maalesef 1 dolar 10 TL haline geldi. Bu iş bilmezliğin sonucudur. Atatürk'ün bize bıraktığı o cennet gibi ülke ne hale geldi? Fabrikalarımız satıldı, üretim araçlarımız satıldı, limanlarımız satıldı. Özelleştirme adı altında yandaşlara peşkeş çekildi. Yaratılan güvensizlik ortamı nedeniyle paramız gün geçtikçe değerini kaybetti. Yine Sayın Erdoğan'ın parayla ilgili bir sözü var, bunu da hatırlatmam lazım burada. Para tıpkı bayrak gibi, tıpkı milli marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler demişti Sayın Erdoğan. Ve paranın itibarı milletin itibarı demişti. Böyle bir tweet'i var Sayın Erdoğan'ın yine. Arkadaşlar şimdi bu sözü nereye koyacağız? Yani eğer Amerika'nın 1 doları bizim 10 liramız haline gelmişse, paramızın itibarı bir Amerikan doları 10 TL haline gelmişse bu sözü nereye koyacağız? İktidar yetkililerine soruyorum. Çıkıp bunu bize izah edin arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımızın verdiği önerge 128 milyar dolarımız vardı hazinemizde. Bu para ne oldu? İktidar yetkililerine bunu sorduk. Sayın Genel Başkanımız sordu, milletvekili arkadaşlarımız sordu. İktidar kanadından her kafadan adeta bir ses çıktı. Kimin ne dediği anlaşılmadı. Bu paranın akıbeti konusunda henüz hiç kimse net bir bilgiye sahip değil. Ama şu biliniyor, ülke iyi yönetilmediği için bu para orada bir anlamda çarçur edilmiş oldu.
Değerli arkadaşlar, ülkede bugün güven yok. Güven olmadığı için, ülke kötü yönetildiği için sürekli zamlar, sürekli enflasyon, sürekli insanların açlıkla, yoksullukla sınanmasıyla günlerimiz geçiyor. Umut ediyorum ki bu kötü günler kısa süre sonra bitecekler ve en kısa sürede geliyor gelmekte olan. Teşekkür ediyorum.